Bugün size menemen yapacağım. Yapabildiğim en güzel yemek menemen. Mutfağım biraz dağınık. İki kişi menemen yiyeceğiz. iki domates, iki biber ve iki yumurta. Tavayı yeni aldım A yüz bir'den. Bir bilemem lazım. Bu tahta üniversiteden kalma. Bunun yaklaşık bir on yılı var.
<laughs> Dinozor tahtası.
Ceviz ağacı.
Tahtanın cinsini nereden biliyorsun abi?
Aldığım yerde söyledilerdi. Gerçekten menemeni öğren... E, üniversiteye başladığımda öğrendim menemeni. Normalde bilmiyordum. Şu an menemenimi yiyen sabah akşam menemen istiyor. Menemeni ben soğanlı ve soğansız yapıyorum ama iki türlü.
Menemen. Bu mu soğanlı?
Tırtıklı. Ee, ya buradan babama da selamlar. Yapmış ona.
Bak.
Menemenin güzelliğine bak. Oh. Soğan ikram, nane ikram, çay ikram.
Mahmut Bey nerelisiniz?
Iraklıyım.
Neymiş?
Reçberimi. Ee, bir tuz ekleyeyim. Tuzlayarak mı yersiniz, yağlayarak mı? Bu benim klasik esprimdir arkadaşlar. Koy gitsin. Tuzunu koyuyorum. Menemeni tuzlayarak kırdım. Yumurta kırmayı bilmeyen kızlar var. Ben menemen yapıyorum. Cinsiyetçi bir yaklaşımda bulundum. Umarım beni şey yapmazlar. Kirlendi mi yıkayacağım abi. Yoksa bir şey tutamam. Ben bu köy ekmeği arkadaşlar. Annem yapıyor bu. Yeşil kırmızı zeytin annem yapıyor. İkram. Ee, biz Manisalılar zeytinsiz sofraya oturmayız. Bir bakayım. Harbiden güzel yapıyorum, seviyorum.